Evet dostlar, hepinize kocaman selamlar. Yepyeni bir gün, yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla selamlıyorum sizleri. Bildiğiniz gibi dostlar, geçen gün mükemmel bir Kar 98 aldık ve fullledik. Bunun ölüm mesajını, tadını çıkartmak. Aha da bak geldi gönlümün efendisi. Adettendir bizde 6x'ini de taktık, onu da almıştık dostlar bildiğiniz gibi. Bir tane daha aldık. Şöyle şunların da hepsini topluyoruz abi. Mis gibi. Adettendir dostlar, bildiğiniz gibi yeni gelen İkinci 6x ve Kar 98, bir susturucu bir de bunlara. AVM'yi almayacağım dostlar şu anda çünkü Kar 98 challenge yapıyoruz ve bununla alabildiğim kadar deli gibi killleri alacağım. Bildiğiniz gibi yeni çıkarttığımız bütün ölüm mesajlı desenlere bunu yapıyoruz. Bu serinin devamı için like atmayı kesinlikle unutmayın. Gidelim. Adam gördüm. Gerçek bir adam bu arada, bot değil. İlk ölüm mesajımızı görmeye hazır mısınız? Bir body. Bir dakika. Onlar da bana bakıyor. Bir body daha. Cover'a geçmem lazım. İkisi de cover'a geçti çünkü. 3 kişiler. Bu ne? Bir dakika. Çok kötü sıktım. Killerini çalmam gerekiyor. Bir dakika. Çalamıyorum. Çaldım killerini. Bir body daha vurdum. İlk ölüm mesajımızı gördük burada. Bir dakika, onu kim düşürdü lan? Adam düştü. Oynuyoruz, oynuyoruz, oynuyoruz. İki kişi var dostlar orada ama ben mi düşürdüm onu anlamadım valla. Bir daha düştü. Hadi oğlum. Hadi oğlum, göster babaya. Bunlar iki kişiler sanırım ya. Nerede kaldırıyor acaba hiç bilmiyorum. Umarım yakında tekli çekmezsiniz kanka. Arkamda, sağımda, solumda adam olmaması lazım. Kaldırıyor galiba. Oynadık, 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 bir dakika. O da düştü. O da düştü. Ve Kar 98'imizin müthişliğinin bütün ölüm mesajlarını böyle deli gibi, daha bitmedi bitmedi. Önümüze gelene bin tekme misali takılacağız dostlar. Sadece bana bir susturucu verirse çok güzel olur ama susturucu şu anda çıkmıyor. Kitimiz yok, o biraz sıkıntı. Bu arada bu evde yeterince doyacak kadar, beni doyuracak kadar kill almazsam bir evde atacağım. İkisini bir atacağım, haberiniz olsun. Prison'da kesin adam vardır bu arada. Çünkü oraya gitmişlerdir diye düşünüyorum, bakalım. Oo, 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 arkam var. Görmedim. Kime sıkıyor, bana mı sıkıyor onu da bilmiyorum. Gördüm bir. Ay, cover'a geçti adam. Evet dostlar, tekrardan selamlar. Demin bir takım talihsiz olaylar yaşandı ama hiçbir sıkıntı yok. Bana hemen bir Kar 98 verirsen oyun. Verdi verdi ver. O ne? O Kar 98 değil, M24 verdi. Bununla adam vuramam. Ha şunu, şu. Evet, bu benim silahım. Bir dakika, şundan hemen 4x aldım. Adamları görüyorum. Şöyle bir. Onu bitireyim. Bitiremedim, bitiremedim, bitiremedim. Arkadaşları var. Onu bir dakika. Oraya direkt rushlayacağız. Direkt. Kübra git oradan. Bak sinirimi bozuyor. Orayı terk et. Kübra arkadaşlar şu anda bana kışkırtma yapıyor galiba. Anlamadım ama. Ananı! Yapma.
Ya Kübra dikkatimi dağıtıyorsun ama bak ciddi bir iş yapıyorum.
Tamam, ben de çok ciddi iş yapıyorum şu anda.
Bekle. Hadi vurdum poposuna. Bir poposuna daha vurdum. Adamın poposunu mahvettim.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Buradan sıkan var. O da gitti.
Oo, sen böyle bot vuracaksan oynama.
Arkadaşı geliyor.
Oo, hem bot vuramıyorsun hem bota vuruyorsun ya.
Duvarla ilişkiye girdiği için vuramadım adamı.
Hem bot vuramıyorsun hem bota vuruluyorsun ya.
Odadan çıkıp kapıyı kapatır mısın?
Tamam.
Dostlar tekrardan selamlar. Hiçbir sıkıntı yok. Küçük bir teknik aksaklık yaşanmış. Hassasiyetlerim, ayarlarım bende benim değilmiş. Ananı onu bir düzelttim ve geldim. Bir. Şöyle hop 2. Bir dakika. Bir dakika. Olta geldi. 3. Bir dakika. Kaçma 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 kaçma. Olta geldi. Dur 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 dur. Ananı satayım. Aa! Oh! Evet oğlum. Canım yok. Can yok mu? Can eşyasına ihtiyacım var. Şunu bir iç. Of dostlar nasıl başladık? Hala like atmadıysanız bu arada bir like hak ettim. Bu şey keskin nişancı ekstra değil mi bu şimdi? Ama bir dakika ya. Benim bir can eşyasına ihtiyacım var. Abi çok fena rush yiyorum ya. Ne yapacağım ki? Deli rush atıyorlar şu an. Canımın biraz dolması lazım. Her türlü tek yiyeceğim zaten. Bari tabancadan tek yemeyeyim. Adamlar alt katlarda pusuyor. Ya bana can eşyası lazım. Body. Kahretsin ya. Allah kahretsin ya.
Bağırma lan milletin içinde!
Evet dostlar son derece sakinim. Hiçbir sıkıntı yok. Salvar oyunlarını çok severim keskin nişancıda bu arada. Şuradan bana kar 98'i versin. Önüme gelene bin tekme misali ilerleyeceğimi düşünüyorum. Ama kıçımda adam var. Burada bir silah yok. Bana yumruklamaya çalışıyor. Bana hala yumruklamaya çalışıyor. Hala silah yok. En ileriye doğru koşacağız belli ki. Adamlar oradan silah bulduysa küfür ederim. Şuradan bana bir silah vermen lazım. Oyun gördüm gördüm gördüm. Sanırım kar 98 mi o? Evet. Oy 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 3x'te buldum. Ana ana. Bir dakika. Kiti basmama izin ver. Çocuk Türkse net ghost bu arada.
Hareketlere bak ya. Ha o Ghost ve vurmuyor, tamam. Tamam lan tamam. Vurma bak, vurma beni. Git onlara. Oğlum hepsi zıplıyor. Herkes mi zıplıyor? Herkes zıplıyor. Oğlum niye böyle ghostlar yapıyorsunuz ya? Dur ben şunlara bir konuşayım. Alo. Sesim geliyor mu?
Vural abi ne yapsın abi? Abi
Eyvallah kardeşim. Sen ne yapıyorsun?
Abi vurma.
Vurmayacağım oğlum ya.
İyi abi.
Niye ghostluyorsunuz?
Topiklerin kralı abi.
O bak bu vuracak, bu vuracak. Vuracak gibi bakıyor bak, bu Arap, bu Arap.
Abi seviyorum. Arabik.
Bu da mı bizden, bu da mı bizden? Tamam. Oğlum bu kesin vuracaktı, öyle bir bakıyordu ki var ya.
Arabik abi bu Arabik. Arabik. Hayır.
Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? Lan niye vuruyor? Aa! Bir dakika.
Abi yedi bir tane.
Tamam bırak bana, bırak bana, bırak bana, bırak. Kilimi çalma. Tamam.
Topik.
Oğlum bu ne ya? Bu ne? Ha, tamam bu ghost belli ki. Kardeşim. Beni dinle. Oyun sonunda görüşürüz.
Vural abi seni çok seviyorum vallahi ya.
Tam video çekmem lazım. Ben de sizi çok seviyorum. Oyun sonunda konuşalım. Öptüm. Arkadaşlar şu anda yayında çektiğimiz için böyle şeyler yaşanabiliyor. Sıkıntı yok. Bu kardeşlerimiz hayatta kalırsa ve de ben hayatta kalırsam. Anan. Bot mu lan o? Aa kilim çalınıyor. Lan kilim kaç çalı mı? Kim lan o benim kilimi çalan? Yat lan aşağı.
Yat lan aşağı.
Arkadaşlar yeni çıkarttığımız desenin ölüm mesajına bakma niyetiyle girmiş olduğum ve anasını satayım keskin nişancı eksiye dönüşen bu lanet olası moddan tekrardan selamlıyorum sizleri. Şu anda silah olmadığı için M24 ile oynayabilirim çünkü silah başka yok. Mecburiyetten dolayı oynuyorum. Bir daha düştü. Body yedi. İkinci body yedi. Ne? Yat lan aşağı, bıktım lan senden. Sana iki tane body vurdum, insafsızın çocuğu. Kar 98 var mı lan senin elinde? AVM var. Kar 98 ver oyun. Oyun Kar 98 ver. Video amacından şaştı. Ne çektiğimi unuttum ya. Yemin ederim ne çektiğimi unuttum. Ne saçma bir şey bu ya. Arkadaşlar hazır Kar 98'i bulamamışken yani ne yapayım, benim suçum değil. Mecburiyetten çok üzülerek AVM oynuyorum. Ben de istemezdim böyle olsun ama ne yapalım. Kısmetimiz arkadaşlar. Çıkmıyor ki abi. Çıksa dükkan sizin biliyorsunuz. Sabahtan beri oynuyorum zaten. Şöyle bir. Atlamak istememiştim. Body vurdum. Atlamak gerçekten istememiştim. Şu an ölebilirim. Arkam sıkıyor. Şöyle gitti. Tamam.
Oy, işte bu. Ver bana abi şey. M24. Ay şey, Çok güzel bir şekilde dostlar çatır çutur önüme geleni vurdum. Ama Kar 98 çıkmadığı için bunu oynadım. Normalde yapmam biliyorsunuz. Hala like atmadıysanız bu arada bomba bir like istiyorum. Çünkü maalesef ki ölüm mesajına bakmak için girdim. Keskin nişancı eksiye dönüştü. O yüzden sizleri seviyorum. Bu arada keskin nişancı eksi falan isterseniz söyleyin. Gerçi bu da öyle oldu da neyse. Yayında çekince her şeyin eksisi olabiliyor gerçekten. Çünkü çok ghostluyor. Ana. İki kişi birden sıkıyor. Üf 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 üf. Oy. İki kişi birden sıkıyorlar ve nereden sıktıkları belli bile değil. Tepeden bir yerden sıkıyorlar. Prison o yüzden bu açıdan çok kötü bir yer aslında. Ben gidiyorum. Beni görmeyin. Beni bir görme. Beni bir görme. Ben şimdi şuradan bir yerden bunları görmeye çalışacağım. Bayağı bir zorlayacaklar bu arada.
5 minutes later.
Burada bir yerde olmalılar ama aşağı atlamamışlardır bence ya. Sizce? Şu an bir 3 level kaskım olsa dünyanın en mutlu insanı olabilirim bu arada. Gördüm adamı. Yakınım var mı bilmiyorum ama şunu gördüm. Body yedi. Sağ mı sıkıyor bana? Sağım sıkıyor galiba bana. Çok kötü bir nokta burası ya. Safe'e girmek lazım. Bak arkamdan sıkıyor. AVM'si var. Valla dostlar bir safe'e gireceğim. Ama bu arkamdan beni sürekli kovalıyor olacak o sırada ve AVM'si var. Arkama ölmek istemiyorum. Arkama ölmek istemiyorum. Çok kötü bir pozisyon ya. 3 level kaskı var body yedi. Kanka 3 level kaskı nereden buldun ya? Fight'a girdiler. Arkam geldi. Body yedi. Bir body daha yedi yuh. Oy. Çok iyi vurdum. Ver 3 level kaskı. Bekle. Karşı falan sıkıyordu. Şuraya bir yat. Of çok iyi vurdum. Çok iyi vurdum. Çok iyi vurdum. Bir de tekli çekiyor utanmadan topik. Orada da onlar fight'taydı. Benim alana gitmem lazım. Alana gidiyorum. Dostlar çok güzel bir şekilde Prison'u temizledik. Vallahi çok ghostluyorlar. Yayında çekiyorum. İnanın halim darma duman yani. Şu alt tarafta bir ekip vardı ve çok fena fightlıyorlardı. Onlar ne yaptı bilmiyorum ama ben önce alana gideceğim. Oradan tutacağım abi. Yoksa bayağı işim zorlaşır. Ama ölüm mesajına yeterince doyduk zaten değil mi? Çünkü çatır tutur vurdum. O yüzden bayağı zevkli geçti bence. Body vurdum. Bir body daha vurdum. O düştü. Arkadaşı var. Body vurdum. Alana düşme.
Alana düşecek ya. 8x'imin ayarı yok bu arada, şu an fark ettim. Alana düşeceksin. Arkamda bana gelecek. Dostlar arkama ses verdiğim için bana bakacak. Bunlar da alana ölecek galiba ya. Evet, alana öldü, tamam. Şimdi kaldı 5 rakibimiz. Ön tarafımız vardı, sol tarafımız vardı. Bunları biliyoruz. Böyle infolarımız var. 8x'imin ayarı yok. Sıçtık. Ufak bir sıçmış olabilir. Solum sıkıyor bana. Bir dakika. Görmüyorum ama. Gördüm. Body vurdum. Bekle. Benim bir safe'e gitmem lazım. Ona body vurdum. Bir can bas, oyalan, bir şey yap. Sağ önüm var. Oğlum bir keskin nişancı niye bu kadar zor olabilir şu an ya? Normalde bunları var ya, video çekmiyor olsam fatır fatır giriyorum, şey yapıyorum. Mahvediyorum. Gördüm. Düştü, o da düştü, o da düştü, o da düştü, o da düştü. 3 rakibim kaldı. Onun ön tarafı var, benim sağım var. Sağım var, sağım var, sağım var ama önce alana gitmeliyim. Önce alan. Sağım ne yaptı bilmiyorum. Hadi oğlum başarabiliriz. Başarabiliriz, gördüm. Bir dakika. Hadi. Tamam, o da düştü, o da düştü, o da düştü. Çok iyi. Son 2. Hadi oğlum Vural. Sağ üstüm kalmamıştır bence. Önüm var bence sadece. Ama safe değilim. Kayaya falan gitmem lazım. Gördüm adamı. Nasıl? Nasıl headshot yemez? Headshot vurdu mu? Nasıl headshot yemez ya? Düştü. Son bir. Last arkadaşlar. Son adam. Ananı. Gördüm. Arkadaşına götürtmeyeceğim onu, tamam. Arkadaşına gitmek isteyecek doğal olarak ve götürtmeyeceğim. Sürünerek en arkadan giderse gidebilir. Aa, arkadaşı geliyor. Tamam, 1 vs 1'iz. Hadi bakalım. Yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Bak win'i alırsam hala like atmayanlardan like alırım. Bu videoda çok like istemiş olabilirim. Demin Barış abiyle takıldım o yüzden. <laughs> Önümdeki kaya da hiç göstermiyor. Hiç bakmak istemiyor. Ben de onu şöyle bir şekilde yapacağım. Bir dakika. Şöyle biraz kafasını karıştırayım. Aa, safe değilim ben. Safe değilim. Safe'e yeni bakmak aklıma geliyor. Tamam. Gördüm. Diğer kar 98'imin şeyi bozuk. Molotov falan atıyor. Bomba atıyor. Vurdum. AVM'si var onun. Benden daha avantajlı. Rushlıyorum. Bir daha vurdum. Son. O da vurdu. Bir daha vurdum. Öl artık. Yes bebeğim be. İşte bu be. Bu videoyu izleyen bütün güzel dostlarıma gelsin. Çok zevkliydi. Sol üstte ölüm mesajına bir zoom alalım. Mükemmeldi ve ona doyduğumuzu düşünüyorum. Mükemmel bir maçtı. Umarım beğenmişsinizdir dostlar. Burada olduğunuz için kocaman teşekkürler. Yarın tekrardan görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın. Bay bay.